Sevima'nın mutfağından herkese merhaba. Şu an sahura iki üç saat var. Saat on iki buçuk gibi. Oğlum dedi ki anne lütfen o sebzeli arpa şehriye pilavından yapar mısın? Sen istersin de yapmam mı dedim. Hemen elimde olan malzemeleri kullandım. Ben şimdi size malzemeleri anlatacağım. Ana yemek gibi çok lezzetli ve o kadar pratik ki çabucak yapılan bir pilav. Hemen malzemelerimi söylüyorum. Bende iki tane but var gecenin bu saatinde istediği için. Ee, siz kuşbaşı da kullanabilirsiniz ama butun, e, buttan kullandığımız etin tadı apayrı. Bir kaşık tereyağım var. iki yemek kaşığı sıvı yağ. Bir tane ufak patlıcan ama tuzlu suya koydum. Şöyle minik minik küçücük doğranmış. Bir tane ufak kapya biberim var. dört beş tane de charleston. Bu bir tane yeşil acı biber, e, biraz acılı olsun diye bir tane koydum. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Yalnız soğanımız bol olacak. İki tane soğan orta boy ufak ufak doğranmış. Baharatlarımız tuz, karabiber, pul biber. Ve ben üç su bardağı, şöyle normal klasik su bardağından üç su bardağı arpa şehriye kullanıyorum. Şimdi ben malzemelerimi hazırlayacağım. Bu etimi küçük küçük doğrayacağım. Zaten donuktu, anca açıldı. Biberlerimi doğrayacağım. Burada pardon affedersiniz, bir de domatesim var. Ben e, minik domateslerim olduğu için normalde iki domatesin rendesi yeterli. İki tane de biraz irice domatesin rendesi kullanılacak. Evet, şimdi ben e, malzemelerimi hazırlayayım. Yapım aşamasında tekrar buluşmak üzere. Evet, tavuklarımızı doğradık. Böyle ufak ufak sıyırdık kemiklerden. Bunları sonra çorbalıklarıma eklerim. Domateslerimizi rendeledik. Patlıcanlarımız tamam, acısı çıktı. Biberleri doğradık. Şimdi yapımına başlıyoruz. Önce iki yemek kaşığı sıvı yağımızı koyuyoruz. İlk önce soğanlarımızı kavuracağız. Hafif rengi değişene kadar soğanlarımızı kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız pembeleşti. Kettle'ımıza da suyumuzu koyduk. Kapya biberimizi, bir tane acı biber ve charlestonlarımızı da ilave ediyoruz. Onları da bir iki dakika kadar kavuruyoruz. Sahurlara mutlaka yapın. Çok pratik, çok doyurucu ve besleyici. Şimdi tavuğu koyacağım. Tavuğu en başta koymuyorum. Ben bu şekilde yapıyorum.
İki tane but yetiyor. Bir parça tavuk yetiyor. Bu şekilde sebzeler komple aroması hepsi tavuğun içinde. Şimdi kapatıp birkaç dakika kapağını açmıyoruz. Yani bu şekilde birkaç dakika bekletip sonra tekrar iyicene sebzeler yumuşayana kadar kavuruyoruz. Evet. Etimizin rengi döndü. Gayet de güzel görünüyor. Mis gibi de kokular geliyor. Bir tane ufak patlıcan ama çok küçük doğranmış. Bu patlıcan çok çok lezzet veriyor. Mutlaka ekleyin. Bu arada ben e, malzemelerimi sayarken salçayı söylemeyi unutmuşum. Bir yemek kaşığı biber domates karışık salçamız olacak. Karışık yoksa zaten yarımşar kaşık bir biber bir domates koyarız. Yoksa tek bir çeşit salçayı da kullanabilirsiniz. Şimdi patlıcanlar da hafif kızarsın. Bakar mısınız, şu şekilde insanın yiyesi geliyor. Nefis kokular. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Kapatıyoruz. Yine birkaç dakika kavrulmasını bekliyoruz. Evet, patlıcanlar da pişti. Şimdi tereyağımızı koyuyoruz. Tereyağım erimiş. O yüzden bu şekilde görünüyor. Bir yemek kaşığı tereyağı. Şimdi tereyağı başta koymadım ki yanmasın diye. Siz de başta koymayın, yoksa sebzeler yanar, tereyağı yanar. Hoş bir koku olmaz. Evet, şimdi tereyağımızı kattık. Salçamızı ilave ediyoruz. Biber ve domates yarımşar kaşık. Salçayı fazla koymuyoruz. Domatesimiz var çünkü. Şimdi bunu iyicene kavuracağız. Evet, salçamız da çok güzel kavruldu. Kokusu geliyor. Şimdi işte domatesimizi koyuyoruz. En son iki orta boy rendelenmiş. Siz isterseniz minik minik de doğrayabilirsiniz. Tane tane gelsin istiyorsanız tamamen size kalmış. Şimdi de baharatlarımızı koyalım. Bir tatlı kaşığı tuz, karabiberle pul biber bir çay kaşığı. Evet, tuzu da içine alsın diye güzelce şöyle bir dakika kadar kavurup şehriyeleri koyacağız.
Evet, şimdi de şehriyelerimizi ilave ediyoruz. Bu malzemeye ben üç su bardağı kullandım. Siz malzemeleri biraz daha azaltıp iki su bardağı şehriye de kullanabilirsiniz. Şimdi ocağın altını hafif açıyorum. Bu şekilde iyice kavuruyoruz. Birkaç dakika kavurup üzerine suyunu koyacağız. Sebzemiz bol olduğu için suyunu fazla, daha az koyacağız. Mesela bire bir buçuk. Bir bardak şehriyeye bir buçuk bardak su koyalım. Ben bir dakika kavurup suyunu koyacağım şimdi. Evet, suyunu koydum. Ben üç bardak şehriye koymuştum. dört buçuk bardak su koydum. Öyle nefis bir karışım. Şimdi harlı ateşte iyicene kaynatacağım. Bir dakika kadar bu şekilde kaynadıktan sonra ocağın en ufak gözüne en kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde suyunu çekene kadar pişiriyoruz. yirmi dakika, on beş yirmi dakikada zaten suyunu çeker. Sonra da üzerine örtelim. Yarım saat bekletelim. Nefis sebzeli, tavuklu şehriye pilavımız hazır. Evet, fokur fokur kaynıyor şu anda. Ben ocağın ufak gözünü açıyorum. Oraya alacağım. Bu şekil en kısıkta. Hiç kapağını açmadan on beş dakika bekleyin. Sonra bir kontrol edin. Bir kere daha karıştırın. Bir on dakika daha. Ondan sonra yarım saat demlenmeye bırakıyoruz. Evet, pilavımız yirmi yirmi beş dakika, yarım saate yakın bekledi. Bakalım. Çok güzel olmuş. Evet, şimdi servis yapalım. Pilavımızı şöyle koyalım. Hafif ıslak ıslak. Siz daha tane tane istiyorsanız su miktarını azaltabilirsiniz ama biz ana yemek niyetine yiyeceğimiz için bu şekilde seviyoruz. Bir tabağımızı alalım. Evet, nefis tavuklu sebzeli arpa şehriye pilavımız hazır. Evet, sahurda doyurucu, sağlıklı ve gerçekten çok tok tutuyor. Ben bir de üzerine şöyle tat versin diye ufak ufak doğradığım maydanozları koyuyorum. Nanemiz de var, taze nanemiz. Naneyi isteyen doğrayıp üzerine ekleyebilir. Ben şöyle bir de görsellik olsun.
Sahurda daha bir lezzetli yiyelim ki ertesi güne aç olmayalım. Evet, tarifimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta ben şimdi biraz bir tadına bakmak istiyorum. Şöyle bir tadına bakayım. İnanın gerçekten nefis olmuş. Lütfen ölçüleri birebir yapın ama dediğim gibi biraz daha tane tane olmasını istiyorsanız yarım bardak eksik, eksik su koyarsınız. Pilavımız nefis oldu. Mutlaka yapın, deneyin. Eğer beğenirseniz lütfen beğen butonuna tıklayınız. Videolarımı paylaşırsanız, eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Abone değilseniz lütfen abone olun. Herkese hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.